Cümleten selamun aleyküm büyüklerim, abilerim, ablalarım, kardeşlerim. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Hüseyin Güldağ. Yeni bir videoyla sizlerleyim arkadaşlar. Dağdayım arkadaşlar, görüyorsunuz. Bugün ikindi oldu. Eve doğru giderken açayım sizler için video dedim. İşler güçler sıkı. O yüzden arada atamayabilirim, kusura bakmayın. Şimdi davarlarda davarlar gideceğiz. Eve doğru gideceğiz. Evden sonra ağırda yemleyeceğim. Bakalım müşteri müşteri gelirse onlarla çekmeye yapacaksın, çekim yapacaksın. Çok istiyorsunuz şey yani satılırken çek diye. Allah hani pazarlık yapılırken çek abi diye. O yüzden kimleri diyor, o yüzden yapacaksın. Pazarlık yapılırken çekeceksin. Müşteri gelirse tabii hiç belli olmaz. Müşteri ne zaman geleceği. İnşallah gelir, az da gelecek gibi bakalım. Bir de pazarlık çakıcı yaparız. Yem veririz. Dakika davar gideriz daha da. Bugünlük böyle olur. Umarım beğenirsiniz. Başka ne diyelim işte, haydi bakayım. Şimdi kameramı çevireyim ben şöyle davarlarımı gidelim yaprak yerken. Ne güzel yaprak yiyorlar. Adam irbenir bunlar. Şunlara baksanız arkadaşlar, çıkmışlar ağaçların tepeye. Kütür kütür yiyorlar. Şöyle yukarılar orman görüyorsunuz. Yemyeşil maşallah bizim dağlar. Mal melal yok. Yapraklar gıcır gıcır gül gibi. Davarlarda güzel bir sarsa. Bir haylazlığı tutuyor davarlarımızın da. Bazen güzel bir tutuyor. Bazen haylaz tutmuyor. Sıcaktan yapıyor adam. Bunalıyor sıcak. Gene serinde duruyoruz ama. Olsun bakayım gene de. Dağda çekim yapın diyorsunuz. Şöyle dağlar davarları. Şöyle göstereyim ben size. Hey! Hele doğru nereye giden geri dön bakayım. Hey! Hey! Aynen bakayım. Gel koca olan bakayım. Gel. Gel dalalı vereyim sana. Gel. Al şu daldan bir ye bakayım gel. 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 Gel koca olan bakayım. Gel oğlum. Gel. Ah. Gel bakayım. Ah. İşine gelmedi değil mi? Gel bakayım. Gel aslan benim bakayım. Karnın varnın kalktı vallahi, yaprağı görünsün senin maşallah. Şuna baksanıza ya. Hemen hoplar ya. Hemen hoplayıyorlar baksana şuna. Üst! Koş koş. Sıyır yaprağı sıyır. Yapraktan çok ne var baksana da maşallah, Allah'ım vermiş. Ne güzel yaprağı. Doğal bir şekilde etlerin. Haydi bakayım. Böyle sıkı sıkı vereceğiz arkadaşlar bunları. Yoksa gevşek koyduk bunlar etlenmeyi verir.
Şöyle yapraklarını yiyecekler güzelce. Şöyle tuttuğu yerlere kapkara koyması lazım. Dene koymaması lazım bu yaprağı da. Gene de yiyorlar. Acı da yaprağında davarında çok. Daha tam, tam ermedi ama üç beş güne tam erecek bu yaprak. Gevrecik kalacak. Gene yiyorlar. Tok baksanıza, tok yayılmıyor. Dağda yattığına canı ne zaman isterse o zaman kalkıp yayılıyor. Ama olanlar küçüklü büyüklü kurbanlıklar var arkadaşlar işte bizim böyle. Çebicimiz, seyişimiz, kısır geçiler de var. Var da var işte, ne olacak. Müşteriyi hepsinden bulundurmaya çalışıyoruz. Koş koş koş. Ay ay. Bugün hava az bulutlu. Sıcak yakıyor, bir bulut geliyor. Bakın şimdi ben gölgedeyim. Davarı gölgeye soktum. Burası güney ama güneş öteden battığına. Davar nerede rahat ettirse ben onu oraya götüreyim. Davar rahat önemli, ben ne evveli. Koş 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 koş. Aşağıda geldim arkadaşlar. Şöyle bir görüntü alalım buradan, güzel manzarası var. Burası Kızılçal Mahallesi. Oturumdaş dediğim yerdeyim. Davarlar meşenin içinde oynaşıyor. Keyif onlarda. Bura oturumdaş derlermiş. Buraya gelen oturuyormuş artık. Öyle adı kalmış gitmiş. Yavaşça güneş de gidiyor. Biz de yavaşça sallanıyoruz aşağı doğru. Bir yakın çekim alalım. Mahalle mahalle ayrı ayrı. Burada mahalle olarak tek bende var da var. Yavaşça davarın önüne doğru geçelim. Bu davarın önüne koyuverdik mi tamam. Geçilmez öne öne bunu. Burada eşek yolu var işte buradan. Benim oraya çıkar. Eşek yolu burası işte, buradan benim oraya çıkıyor arkadaşlar. Benim çardağa çıkar buradan. Evet arkadaşlar. Yavaşça gidiyorum eve doğru, Doğanay'a geldim. Yavaşça tekele, tekeleyip yavaşça önüne seyrettirmeyeceğim davarlarımı yeme. Yavaşça indireceğim, zaten yem verili değil. Hey! Arkamda geliyorlar. Yem verili değil, ağırda ben ağırda yemimi vereceğim. Batmalar, batmaları süpüreceğin, içine çıkıyorlar. Koku diyorlar. Onları ayarlayacaksın. Yavaşça önden gideceğim davarım böyle. Seyirtti mi yediği eriyi ver arkadaşlar.
Hiç hoplatmayacaksın, zıplatmayacaksın, yavaşça ineceğiz artık. Ha maşallah benim oğlanlarıma baksanız abi. İp gibi sıraya dizilip geliyor maşallah. Gelin bakayım. Dike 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 dike. Hey! Gel oğlum bakayım. Ahırda bakalım nasıl veririz artık. Şöyle geliyor maşallah maşallah. İşte sabah çıkalı akşam yeni geliyoruz arkadaşlar. İşimizi göreceğiz, gücümüzü görüyoruz. Bir atıyoruz, kalkıyoruz, gene gidiyoruz. Bir şey durmuyoruz evde. Hey! Toz diyorlar bayağı yolda. Toz. Greyder gelmiş buraya abi. Orman yolu yukarıda Çamekli dediydim ben. Dikim var yukarıda. Oraya gidemiyoruz da varsalamıyoruz tabi. Burada orman yolu hemen buradan öteye virajdan dönüyor. Bayağı greyder de mahvetmiş yollar, tozuyor. Haydi bakayım şimdiden iyi seyirler, yavaşça ben davarlarımı katayım yeneyim. Evet arkadaşlar, davarlarımı da kattım. Şimdi batmalara bakacağım, temizleyeceğim. Buralarında arpa kırıklar var. Görüyorsunuz şu köşeyi kiliklemişler. Köşeyi şöyle toplayıp yere atıvereceğim. Temizleyeceğim kilikli yerlerini. Şöyle bakalım teker teker batmalara. Bakın burayı da kilitlemişler. Şurayı şöyle süpürgeyle alıvereceğim. Temizce verelim malımıza. Şuraya bakalım. Bura temiz maşallah. Şuraya bir tenesiyle bir çıkıyor. Buraya var ya. Şurayı görüyorsun komple kilitliyor burayı. Yazmışım bu davarın en sevmediğim huyu bu. Batmaya çıktığımı sevmem. Adamlar şu yükseklikten atlıyor arkadaşlar. Yukarıda kattım davarlarımı zaten. Hep yemi de boşa götürüyorlar görüyorsunuz. Bunları toplayacağım ben şu bu yemleri. Yaylaya tavuklara atarız artık. Boşa götürmeyelim. Ben bunları bir kofaya doldurayım. Bayağı yem varmış. Bu mala kızma da dur bu mala. Nereden baksan bir kilo yem boşa götürüyor bura. Yazık günah. Hemen çıkı çıkı ver. Bir tanecik mal. Endirin gene çıkar. Hadi abi ben bunu kofa getireyim arkadaşlar. Bir onu doldurayım. Bu batmaya bakalım bakayım. Bu batma da güzel. Aşağı var. Aşağılarda baktım. Oralar da temiz. Şimdi şurayı açalım bakayım. Balkonun altı bura. Karanlık gözükmüyor telefondan. Buralar da güzel görüyorsunuz. Yem kıyıntılar var tek.
Şu İçerilerde de var bizim ağırlar. Anca buralara anca güzel sığıyorlar. Kapıyı açalım ben. Yavaşça vermeye başlayın artık. Buraya yem çuval mı getirdim ben zaten. Oradan dolduracağım. Kofalarla dağıtacağım. Şöyle bakmalara. Arpamızı dağıtıyoruz arkadaşlar. Şöyle çevirelim kameramı. Tıkı daha yem getireyim ben. Bir öğün yem veriyorum tek arpa. Onda da içinde kelmalar var işte, onlar düzelsin diye. Fazla da vermiyorum da yeter. Dışarılaş veriyoruz gene. Hızlı şekilde vereyim ben arkadaşlar, şöyle yağ atayım. Bayağı karanlık zaten ortalık, geç kalmasın. Dur kofa bakayım.
otuz kilo civarında arkadaşlar zaten çuvalımız fazla şey değil. Buralara da vereyim ben bayağı bir. Bir de aşağıda attık mı tamam. Bunu da şuraya koyalım. Şöyle batmalara yemini dağıttım arpalarını. Yemimi de verdim. Şimdi davarlarımı salacağım. Ondan sonra yemlerini yesinler. Davarlarını da saldım arkadaşlar. Burada da büyük çelki var. Şöyle yemlerini yiyorlar hizasında. İyi oğlum bakayım. Dolanıp dururlar işte buralarda bunlar. Daha yayladan yeni indiğimize tam alışkın diye olmadıklarını. Koş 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 kızım koş. Burası hiza yiyor. Bir de içeri bakalım. Takip ediyorum hani ben bunlar yarım saat. Sıkışan şey olur, olan olur diye. Yarım saat bunların başında bekleyeceğim ben artık. Koş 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 koş. Daha tam alışmadılar yeme. Karınları da tok olur. Köpeklerin yalını yapa durayım ben bunlar. Yiye dursun.
İyi hazırlamışsın gene.
Hazırladık Osman dayı. Müşterimiz Osman dayı da geliyor arkadaşlar.
Gel bakayım Osman dayı, seninle film çekelim, çok istiyorlar ya.
Ne? Ay yavrular. İki tane mi lan?
Pazarlık yap. Ne?
İki tane mi bunlar?
İki eneğim var ya.
Gel. Bak bakalım buna geliyor bir şey der mi lan şuna bak sen.
Yo yo yapmaz, gel.
Gel.
Gel gel. Benim elikler yapmaz.
Bakayım kaç canım kaç.
Gel ya, mallar yemini yiyor ki.
He?
Gel ne mallar yemini yiyor.
Erken geliyor mu lan ne diyeyim?
Anca yetiştiriyorum ya işlerimi.
Ha.
İşler çok.
Yem mi veriyorsun şimdi?
Yem veriyorum şimdi.
Oldu bana hayırlı uğurlu olsun.
Hoş geldin.
Sağ ol lan. Hayırlı can.
Hadi gel malımıza bakalım.
Canlı manlı al da bak. Benim kaynana dedi ki kesiverirlerse dedi.
Keseriz, her şey var.
Götürüverin mi oğlu geldiğinde beklemez mi?
Götür de vereyim.
Tamam. Sen kesiver indiriver birinci bayram günü.
Tamam zaten.
Tamam adam.
Tamam bakalım şimdi.
Bakalım fiyatını anlaşırız inşallah.
Tamam.
Nerede şey?
Ağır inelim. Ağırda baktık malımızı, burada pazarlık yapacağız. Ağırda karanlık diye yapmadık. Osman abiye güzel bir çeviç verdim.
Ulan gene de beni kandıracağım bilmem, <laughs> kandırdım bilmem ha.
Yok ya, ben kandırma.
<laughs> Vereceğim diye.
Güzel bir etli ama değil mi?
Etli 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 güzel maşallah.
Güzel çeviç, temiz, eti yenir. Orta boylardan. Az küçük. Yeterse tek kişiliğe mi yiyecek?
Allah
E, ne, ne yapalım Osman? Bir altı yüz lira alın. Oğlum.
Allah çok kestin. Her sana bana kıyıyorum Hüseyin. Etme anasını satayım.
Vallahi bilmiyorum.
Ya canım Allah. Ben de bin üç yüz vereyim yani.
Vallahi bilmiyorum. O
Çok kıstım. Çok yaptım sen.
bin üç yüz mü? E, şu, şununla yapalım biz şeyi.
Tamam. Neye korona burada yok lan haydi.
Yapalım gene ya. Tek birimizi alalım.
Hadi bakayım.
Sıkışmadan.
Bismillahirrahmanirrahim. Ben bin üç yüz veriyorum arkadaş sen.
bin üç yüz mü?
Sen son ne olur onu de bana. Ben kendim almıyorum bunu. Kayınvalideye alıyorum.
Kayma diye.
He.
Bir kişi değil mi?
Bir kişi torunlarıyla yiyecek, dağıtacak ya.
Ya.
Oğlum ne yaparsa yapsın bizi bana.
Ya iyi. Ne yapalım?
Ben bin üç yüz diyorum. Sen bin altı yüz fazla olur.
bin altı yüz çok mu?
Çok olur ben.
Tanıdıksın olsun. Ay yüzünü alma.
Yok.
Ne?
Hadi bin üç yüz elli falan olsun.
elli mi?
He.
Lan Osman'a keseceğiz diye yapacağız da. Ya geçen sene o parayı aldım ama sen bin üç yüz elli lira.
Hadi bu sene elli daha fazla olsun Hüseyin Han alıp satan var, korona var, çorona var, bilmem ne var ya. Etme eyleme ya.
Satıyor mu?
Haydi lan fazla uğraştırmayın. bin dört yüz lira ver hayır gör haydi.
Allah hayır gör.
Haydi hayırlı uğurlu olsun.
Hayır gör.
Tamam.
Değnek de oldu ama değil mi?
Değnek de vallahi yoktur inşallah ama bizim buralarda Allah gene de göstermesin.
Mesafeyi koruyalım bir metre. Yoktur da. Yine tekdirimizi alalım arkadaşlar. Bir dört yüze Allah kabul etsin.
Allah sağ ol, Allah razı olsun.
Kesmeyi nasip etsin.
Allah nasip etsin inşallah. Hadi.
Burada keser ayarlarız.
Tamam oldu adam. Sen kes.
Tamam.
Tamam. Sen kesiver, teslim et.
Tamam.
Parasını vardığın gün alırsın. Götürdüğünde sen alırsın. Sana sıkıntı olmaz değil mi? Öğlene kadar kesip götürüverir mi? Allah izin versin.
Bakalım çok kestirici olan var işte bakar.
Ama sen bak ben ona göre dedim. Birinci gün kesiver. Oğlu çok yalvardı. İkinci gün kestirelim ana. Benim işim var diye iyi oldu. Ben birinci gün kestirsin hadi.
Tamam keseriz.
Tamam oldu. Hadi bakacağım.
O Mehmet Ali abi de bakacak değil mi?
Bakacak o girenlere de bakacak.
Osman.
Tamam.
Ya bakıcı olan çok Osman dayı.
Oldu inşallah hayırlısı olsun ben bir senden ha.
Çok satılacı olan çok çok ya.
Baba biz akşamlar. Oldu hadi hayırlı akşamlar.
Hadi bakayım değneğe doğru.
Bunlara bak da bana bir şey yapmasın bakayım.
Yok yok benim köpekler adama zarar, zarar verse ben kaybederim.
Daha namazını. Haydi inşallah şey önü açılır dayım.
Tamam. Evet arkadaşlar bugünlük de bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hadi iyi akşamlar. Beğenmeyi unutmayın.
Vay bak. Gel.